Hı hı. Merhaba sevgili seyircilerimiz, ekranları başındaki izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Ekim ayı konferanslarımızda ayın teması ruhun hedefi, zihnin, zihinden kutsal alana gitmek. Benim konferans başlığımda inanç kalıplarını kırmak. Şimdi ruhun hedefinde ilerlemesinin önündeki bu zihin kalıpları ne ola? Biraz buna bakmaya çalışacağız birlikte. Ayın ilk konferansını Cemal Bey vermişti, hatırlarsınız. Sempatiden sevgi maddesi diye açmıştı konuyu. Daha sonra Emre arkadaşımız Ruhun Merdivenleri başlığıyla bir konferans verdi. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu inanç kalıpları meselesi ne biraz açmaya çalışalım. Bu kalıplar bizi nasıl sınırlıyor? Hayatımızı nasıl etkiliyor? Ve neden bir hapishane olarak adlandırılıyor? Şunu biliyoruz, zihinsel kalıplar bizim yaşamsal kalitemizi belirlemek açısından çok ciddi bir rol oynuyorlar. Mesela bunu en çok nerede görüyoruz? Bunu en çok aslında belki de bolluk bereket kavramında görüyoruz. Çoğu kişiye sorsanız mesela hepimizin daha çok bolluğa, berekete ihtiyacı vardır. Ama mesela bir bolluk bereket atölyesi yaptığımızda ne görüyoruz? Yani neye ihtiyacın var? Paraya ihtiyacın var. Paran olduğu zaman ne yaparsın? İşte tatile çıkarım. Peki sen tatile çıkmak için paraya ihtiyaç duyuyorsun. Tatile çıktığın zaman ne olur? Tatile çıktığım zaman dinlenirim. Çok güzel. Peki dinlenmek sana ne kazandırır? İşte daha çok sevdiklerime vakit ayırabilirim. Harika. O zaman sen aslında gerçekte sevdiklerine daha çok vakit ayırabilmek istiyorsun. Demek ki ihtiyacın olan şey paradan ziyade sevdiklerine daha çok vakit ayırabilmek. Peki bu inanç kavramını, bu kilidi, bu anahtarı sokup değiştirdiğimizde ne oluyor? Aa, ben sevdiklerime daha çok zaman ayırmak istiyorum. Bunu şimdi yapabilir misin? Hmm, yapabilir miyim acaba? Bir dene bakalım. Ve insanlar, hepimiz bu tarz küçük dokunuşlarla aslında gerçek ihtiyaçlarımıza doğru yürümeyi başardığımız zaman hayatımızın kalitesini değiştirmeye başlıyoruz. Çünkü gerçek ihtiyacı, sevdiklerine daha çok zaman ayırmak olan bir insan parası olmamasına rağmen sevdiklerine daha çok vakit ayırabilir. Demek ki buradaki gerçek ihtiyacı tanıyabilmek, anlayabilmek çok önemli.
Peki bizler ihtiyaçlarımıza nasıl bir perspektiften yaklaşıyoruz? Dünya gezegenine doğduğumuzdan beri kendi özümüzle olan bağımız doğumla birlikte varlığını sürdürüyor olmasına rağmen biz biliyoruz ki zaman içerisinde bu bağ inceliyor ve çok zayıf bir hale geliyor. Kopuyor demeyelim ama daha çok bunun yerini dışarıdan öğrenilmiş bir ve dışarıdan öğretilmiş bir kişilik kaplıyor. Ve o kişilik bize nasıl işliyor? Beş duyumuz aracılığıyla. Biz görüyoruz, duyuyoruz, kokluyoruz ve günün sonunda bir takım izlenimler elde ediyoruz. Ve bu izlenimleri nasıl kodluyoruz? Algı sistemimizdeki enerji bedenleri dediğimiz bedenlerimizden hangisinde e, titreşim seviyesi rezone ise orayla birlikte kaydediyoruz. Bazı izlenimler bizde duygusal kayıtlar yaratıyor. Bazı izlenimler bizde zihinsel kalıplar yaratıyor. Bunu da en çok nerede görüyoruz biliyor musunuz? Geçmiş yaşamlarımızdaki ölüm anlarında bu kodların çok güçlü bir şekilde işaretlenmiş olduğunu görüyoruz. Diyelim ki bir varlık suçluluk duygusuyla öldü. Ve e, ne bileyim tam da o ölüm anında benim cezalandırılmam lazım diye geçiyordu kafasından. Çok pişmanım ve bu pişmanlıkla öldü. Bir sonraki enkarnasyonunda bunu telafi etmek için bu varlık ne yapacak? Ben suçluyum. Ama bunu bu yaşamın sınırları çerçevesinde görebilmemiz mümkün mü? Değil. Yani bu yaşamda yaptığın doğumundan itibaren tara bak ama bu kayda günlük bir zihinle ulaşmak mümkün değil. Ama ne oluyor? Bu inanç kalıbı bizim enerjetik bedenimizde titreşmeye devam ettiği için biz de o tip vakaları, bu tip benzer duyguları ve buna benzer olayları kendi bünyemize çekmeye devam ediyoruz. Yani bir anlamda aslına bakarsak kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşüyor olay. Çünkü nedenini bilmediğimiz bir suçluluk duygusu ve onu besleyen arka planda çalışan bilinçaltı zihinde bu suçluluk ve bunun cezalandırılması ihtiyacı çalışmaya devam ediyor. Ve peki biz bunların bilincinde olmaksızın hayatlarımızı sürdürmeye devam ederken bütün bunlar sadece geçmiş yaşamlardan mı kaynaklanıyor? O da yetmiyor. Doğumdan itibaren <clears throat> bütün sonradan öğrenmelerimizi de bunun üstüne ekleyin. Anne babalardan, aileden, sosyal çevreden duyduklarımız, Bunları da o kişilik katmanının üstüne sıvadığımızda kendi özümüzü duymaya, kendi gerçek plansal varlığımızın yüksek aklını burada yaşanır kılmaya, e, o enerjiyi burada davranışsal olarak akıtabilecek esnekliğe sahip olamıyoruz maalesef. Onun yerine kendi zihinsel kalıplarımızın içinde sıkışıp kalıyoruz. Peki bunu nasıl dönüştüreceğiz? Nasıl dönüştüreceğiz? Çünkü sadece <clears throat> inanç kalıplarımız ya da var olduğunu hatırladığımız hikayesel e, kalıpların e, dışındaki bir esnekliğe nasıl ulaşacağız? Çok enteresan iki etkiden bahsetmek istiyorum size. Bir tanesi plasebo etkisi. Bunu çoğumuz biliyoruz. İşte ilaçmış gibi bir beyaz hap veriyorlar ve e, sen bundan sanki ilaç almışsın gibi iyileşiyorsun. Peki bunun psikolojik sürecindeki testlerini hiç duydunuz mu? Belki duymuşsunuzdur ama ben biraz açmaya çalışayım. Bir grup öğrenci var ve test yapıyorlar ve bu grup <clears throat> I Q seviyesi eşdeğer öğrenciler. Grubu ikiye bölüyorlar. Ve öğrencilere diyorlar ki yani senin I Q seviyen işte bir seviye, X seviyesi. Diğer gruba da diyorlar ki senin I Q seviyen Y seviyesi. Ve birininki daha alçak, birininki daha yüksek olarak söyleniyor çocuklara. Ve yılın sonunda I Q seviyesinin daha yüksek olduğu söylenen çocukların başarı oranlarının daha yüksek olduklarını görüyoruz. Neden? Çünkü kendileri bu inancı, aa ben zekiyim, bunu içerisinde çalıştırıyor ve bu içinde çalıştırdığı sistemin yarattığı titreşim, inanç, güven onu daha başarılı bir öğrenci olabilmek konusunda motive ediyor. Bu içsel bir e, etki. Çok benzer başka bir deney daha var. Buna da e, Pygmalion etkisi deniyor. Bunu da e, Rosenthal etkisi olarak söylüyorlar. Çünkü Robert Rosenthal yapmış bu deneyi de. Ne yapmış? O da öğrencilere e, gene aynı seviyede öğrenciler. Fakat bu sefer öğretmenlere söylüyorlar. Diyorlar ki işte şu grup çocuk daha zeki, fakat şu grup çocuk daha az zeki. Bu sefer de öğretmenlerin çocuklar üzerindeki davranışlarını ve etkisini gözlemliyorlar. Ve bilin bakalım ne oluyor? Daha zeki olduğu söylenen çocuklara Öğretmenlik yapan öğretmenler o çocukların öğrenebilmeleriyle ilgili bir ön kabule sahip oldukları için bu çocuklara daha anlatırsam anlayacak bu çocuk, potansiyeli var, verebilirim diye çok daha büyük bir şevkle, istekle, arzuyla onlara yaklaşırken daha e, az zeki olduğu söylenen çocuklar, ki aynı bu arada puanlar, söylenen çocuklara karşı öğretmenlerin tutumlarında ya zaten o anlamayacak, işte boşuna emek sarf edeceğim gibi bir ön kabul çalışmaya devam ediyor ve günün sonunda aslında gene yıl sonunda bakıyorlar ki öğretmenlere bu kez bu çocuklar daha zeki dedikleri grup gene daha başarılı olmuş. Bunlar biri içsel, biri dışsal gözlem aracılığıyla e, sabitlenmiş deneyler. Ha, bunların karşı tezleri geliştirilmedi mi? Geliştirildi. Ama sonuç olarak biz şunu biliyoruz ki oluşturulmuş kalıplar bizi son derece sınırlıyor. Peki bunun ruhsal bağlantısına biz nasıl e, dokunabiliriz? Şimdi biliyoruz ki bu beden olmaktan ibaret değiliz ve bunun ötesinde bir e, ruhsal varlık ve bir ruhun yansımasıyız burada. Ve aslında çok daha büyük bir niyetin, çok daha büyük bir oluşun, çok daha büyük bir e, kavramın minik bir yıldız tozuyuz belki. Ve aslında buradaki varoluşumuz gerçekteki o büyüklüğün içerisinde bir pırıltı yaratacak. Ve belki o yarattığımız pırıltı bir başkasına ilham olacak. Ve belki bu bir e, Meksika dalgası gibi yayılacak ve büyüyecek ve çok daha büyük bir ışık kaynağı, çok daha büyük bir çekim alanı oluşturabileceğiz. Her bir kimse kendi üzerine düşen e, vazifeyi doğru zamanda, doğru şekilde yerine getirmezse aslında bütünün içinde de bir takım şeylerin aksadığını, e, genelde ve birliğin içerisinde tökezlemelere yol açtığını biliyoruz. Bunun dışında mesela zihin kalıpları nasıl çalışıyorlar? Diğer taraftan mesela biraz duygularla olan bağına da değinmek lazım. Çünkü iç içe çalışıyorlar. Yani diyelim ki ben tembelim. Ya da bir çocuğa siz sürekli şunu söylüyorsunuz. Sen tembelsin. Sen tembelsin. Çocuk ne duyuyor? Ben tembelim. Ben tembelmişim, tembelim. Ve bunu bu şekilde kabul ediyor. Ve bu tembellik fikri onda ben zaten tembelim. Yani bir sürü farklı çalışma modelini bir arada getiriyor. Ve bunun arkasından korkular geliyor. Başaramam ki. Başarısızlık korkusu.
İkincil kazanımlar. Birbirinin içinde çalışan pek çok etken ve öge birbirini bir kar topu gibi büyütüp günün sonunda bir model oluşturuyor. Ve biz kendimiz ve özümüzden apayrı kişiliğin oluşturduğu bu sarmalın içerisinde koca bir ömür geçirebiliyoruz. Peki bizim gerçek içsel hedefimiz ne? Varlığımızın buradaki özgün yansıması olabilmek. Peki orada biz gerçek varlıksal ihtiyacımızı aramak, bunu araştırmak, bunun özünü bulabilmekle ilgili neler yapıyoruz, neler yaptık? Bunu araştırmak için nasıl adımlar attık hayatımız boyunca? Belki aa, bu da zaten böyle, bana böyle öğretilmişti, bana öğretildiği şekliyle bu iyi bir yaşam ya, böyle yuvarlanıp gidiyoruz. Peki senin özünün ihtiyacı bu muydu? Belki sen dağların zirvelerine çıkmak içgüdüsüne sahipsin. Belki hiç kimsenin görmediği farklı alemleri keşfetmekle mükellefsin. Belki sorumluluğun bu. Belki öyle bir enerji alanı yaratacaksın ki, belki öyle bir şifa ortamı oluşturacaksın ki senin alanına giren biri kendisinde hiç görülmemiş farklı yanları keşfedecek senin alanının içinde. Belki senin sorumluluğun sadece bu. Oysa ki sen kendini işte edindiğin meslekte iyi olabilmek için çabalayarak, çabalayarak, çabalayarak koca bir ömür geçiriyoruz ve bunun içerisinde küçük küçük ne yapmaya çalıştığımızı keşfetmeye çalışıyoruz ve sürekli içimizde kalan o eksik parçanın acısını çekiyoruz. Peki bunun dışına çıkabilmek tabii ki farkındalıkla başlıyor. Ve bu farkındalık peşinde arayışı getiriyor, yol arayışını getiriyor. Ve o yol kendi içinde yolda yürüyen diğer varlıklarla zenginleşerek ve daha e, yüksek şuurlu varlıkların rehberliğiyle birlikte ilerlemeye başlıyor. Ve o ilerleyişin içerisinde biz kendi özümüze her yaklaştığımız adımda bu kalıplar diye isimlendirdiğimiz günlük zihnin bize dayattığı var olma modelini esnetmeye başlıyoruz. Ve bizim bütün ihtiyacımız bu esneklik. Kendimize koyduğumuz tanımların dışına çıkabilmek esnekliği. Bunun güvenini kendimizde, içimizde hissedebilmek ve bu güveni başkalarına da aşılayabilecek duruma geçebilmek. Bu kalkıp da erdemlerimizi ya da işte iyi bulduğumuz, doğru bulduğumuz şeyleri tekmeleyip esip geçelim anlamına gelmiyor. Neden? Bunun terazisini kim tutuyor? Vicdanımız tutuyor. Ama hangi vicdanımız tutuyor? Gömülü vicdanımız tutuyor. Biz vicdan diye bize doğduğumuzdan beri öğretilmiş iyilik kalıpları içerisinde yaşamaya çalışırken kendimize yeni prangalar ediniyoruz.
Oysa onun dışarısında her anın kendi ihtiyacını okuyabildiğimiz yerde belki bir tokadı atabilmek ya da bir kişiye sertçe bir şey söyleyebilmek o kişinin o an iyiliği, iyiliği oldu. <laughs> Pardon, soru gelmiş bu arada. Tabii alalım, buyurun.
Günah kavramının kalıpları kırmak olgusundaki yeri nedir?
Günah kavramının kalıpları kırmak konusundaki olgusundaki yeri nedir?
Olgusundaki yeri.
Ee, yani günah kavramı, e, biz günahı nerede öğrendik? Biz günah kavramını dünya gezegeni üzerinde öğrendik. Bu bize e, dinler aracılığıyla e, aktarılmış bir yol gösterme modeliydi. Ve belli şeyler günah olarak adlandırıldı ve bunların cezaları farklı şekillerde ifade edildi ve uygulandı. Kiminin parmağı kesildi, işte kiminin yüzüne faça atıldı belki, belki kezzapla yakıldı. Bir sürü farklı cezalandırılma modellerine maruz kaldık. Ee, bunun dışına çıkabilmekle ilgili, daha iyiyi seçebilmekle ilgili motivasyonu biz burada günah kavramı üstünden yola çıkarak bulmaya çalışırsak nasıl bir yol izlememiz gerekir? Cezalandırılmayayım. İster toplum tarafından, ister daha yüksek iradeler tarafından cezalandırılmayayım. Ama oysa ki zaten kendi özündeki e, bize doğuştan bahşedilmiş olan o yüksek akıl ve yüksek vicdan realitesini biz kendi içimizde canlı kılabildiğimiz zaman, o zaman hiçbir şeyden korkmamıza gerek olmaksızın zaten anın ihtiyacı olan doğru davranışı, doğru notayı basabilme gücüne ve kendi kalıplarımızın da dışında esneyerek, belki kendimiz için zararlı ama karşımızdakinin yararı için olabilecek olan doğru adımı atabilme gücünü kendimizde bulabiliriz. Dolayısıyla içsel korkular bizim bir başka tökezleme noktamızı ve kendi önümüze koyduğumuz duvarları oluşturuyor. Çünkü bu korkular bizde cesareti kırıyor, keşfetme arzusunu kırıyor ve onun arkasında yapılandırılmış, yani başkaları tarafından insan eliyle yapılandırılmış e, setleri bizim önümüze koyuyor. Ve biz onların içerisindeki sıkışıklıkla ne yapıyoruz? Kendi özümüzden gün geçtikçe hem de iyilik adına belki, hem de doğruluk adına belki ama gerçekte yukarıyla olan bağlantımızdan daha da kopma noktasına geliyoruz. Bir sorumuz daha var galiba. Tabii buyurun.
İyi ve kötü söylenen şeyler kişi üzerinde etki yaratıyor.
Evet.
İkisi de hizaya dışarıdan dokunuşlar yapıyor. Peki kişi nasıl olur da hedefe giderken izlenimleri alır ve hizadan şaşmaz?
Güzel bir soru, uzun bir soru. Tamamını tekrar etmem çok kolay değil ama sonuçta e, izlenimleri doğru okumak ve e, yolda dengede kalabilmek nasıl olur gibi algıladım soruyu, o şekilde cevaplayacağım. Çok çok güzel bir soru bu noktada çünkü e, izlenimler bize olaylar olarak, insanlar olarak karşımıza çıkan e, yaşanma modelleri bizde bir takım tetiklenmeler yaratıyor. Şimdi olan olayı duygusal olarak almak mümkün. Yani bir olay olduğu zaman biz aslında bunu bedenimizle, yani beş duyumuzla bir alıyoruz. Duyuyoruz, görüyoruz, kokluyoruz, işte dokunuyoruz belki. Onun dışında duygu olarak alıyoruz. Belki korkuyoruz, belki irite oluyoruz, belki seviniyoruz, belki cezbeye kapılıyoruz. Bu bir içsel hal. Onun dışında bir de bizde bir düşünce oluşuyor. Hmm diyorsun. Bak araba arabaya çarptı, şu suçlu. Bu burada haklı falan. Bunu söyleyen kim? Zihin. Ama onun arkasındaki daha büyük gerçeklikte, daha büyük resimde neyin nerede nasıl hareket ettiğini belki de göremiyoruz. Çünkü haklı dediğimiz kişi belki bir tık yukarı seviyede orada görmesi gereken, kendi içinde aşması gereken, ki bu her zaman zaten böyledir çünkü yukarının işleri hiçbir zaman kıl kadar şaşmaz. Dolayısıyla biz oradaki okumayı nasıl yapıyoruz? Subjektif yapıyoruz. Kendi e, algı sistemimizin içine sığacak şekilde yeniden modifiye ediyoruz. Yani objektif olarak olduğu haliyle göremiyoruz. İşte orada soruda sorulan bir izlenimi dengeli alabilmekle ilgili olan kritik nokta, bunların her biri bizde oluşabilir. Sonuçta biz burada insan bedeni içerisinde işte belli bir sistemle çalışan canlılarız. Ve bir çalışma mekaniğimiz var. Okey. Okey. Bunu bildiğimiz zaman ve buna karşı bir objektif gözlem geliştirdiğimiz zaman o olayın içerisinde yaşanan şeye kendimizi de dışarıdan gözlemleyip, aa şimdi ben bundan duygulandım. Yani bu bende bir duygu oluşturdu. Okey, bu negatif ya da pozitif. Fakat o duygulanım bende bir çağrışım yarattı ya da bir düşünce. Ve o çağrışım peşi sıra gitti, ta geçmişten başka bir şeyi aldı ve o anın içine getirdi. Ve sanki bu yeni olay geçmişten o çağrışımla getirdiğimiz kalıpla özdeşmiş gibi bir değerlendirmeyle kategorize edilip şuurumuzun içinde, zihnimizin içinde bir yere yapılandırıldı.
Peki bununla çalışan sistemlere birazcık değinmeye çalışalım. Yani bunların dışına çıkabilmekle ilgili. Bunlarla ilgili yapılan pek çok çalışmalar var. Algı çalışmaları. Bunların kimi bilinç düzeyinde çalışıyor, kimi bilinç dışında çalışıyor, kimisi hipnozla çalışıyor. Bunların her biri aslında bu algı sistemlerini renove etmek, yeniden yapılandırmakla ilgili. Mesela regresyon yöntemi bu konuda çalışabilen mekanizmalardan bir tanesi. Onun dışında N L P var, nörolinguistik programlama denen. O da Milton Erickson'ın e, çalışmalarından oluşturulmuş bir model. Yani ne yapıyor? Kalıplarınızla çalışıyor, inançlarınızla çalışıyor ve onları yeniden yapılandırıyor. Yani gerçekten yapabileceğim bu muydu? Mesela çok canlı bir örnek paylaşayım. Şimdi biz evimizi tamir ettirmeye çalışıyoruz. Annem belli bir inanç kalıbına, kendi çağının ötesinde düşünmüş olmasına rağmen bugün için belki yeterince esnek olmayabilen bir sistemde düşünüyor. Şimdi biz çocuklar olarak daha genç ve yeni nesil bakışlarla bakmaya çalışıyoruz. Şimdi annem bize işi devrediyor, biz tam götürüyoruz. Fakat mesela böyle bir küçük bir daralma noktası geldiğinde annem diyor ki, ya çocuklar çok uğraştınız biliyorum, çok zahmet ettiniz ama ya gelin bunu biz şöyle yapalım. Aa, bir bakıyoruz gene annemin ta on beş yirmi yıl önceki önerisine geri dönmüşüz. Burada onu o noktaya geri çeken şey nedir? Zihnin içerisinde çalışan o çark. Ama biz ne zaman ki anneme ya anne bak aslında yeni modeller içerisinde şöyle sistemler de var. Şimdi bak buna bir bakalım, ondan sonra bunu tekrar düşünürüz dediğimizde ne oluyor? Aa evet diyor annem, bir esneklik oluşturuyor kendi zihninde, ruhunda, kendi psişesinde bir esneklik alanı yaratıyor. Ve o açtığı alanda biz hep birlikte daha ileriye bizi taşıyabilecek bir hareket için alan bulabiliyoruz. Bu kendi içimizdeki esneklik bize bir alan açarken aynı zamanda çevremizdeki insanlara da bir alan açıyor ve bu birbirini destekleyen bir sisteme dönüşüyor. Yani bu yardım alabilmenin, birbirimize yardım edebilmenin de yolunu açan bir e, kabul hali aslına bakarsak. Ama günün sonunda biz bu kabulü kime veriyoruz? Günün sonunda biz bu kabulü aslında yukarıya veriyoruz. Neden? Çünkü burada yapılandırmaya çalıştığımız, yapmaya çalıştığımız, yönetmeye çalıştığımız, daha iyisini oluşturmaya çalıştığımız her şeyin arkasında göremediğimiz, bilemediğimiz eksik okuyabildiğimiz, çok daha büyük bir sistemin çalıştığı gerçeğini her zaman alanımızda, zihnimizde, kalbimizde tutmamız gerekiyor. Biz ne zaman ki bir ruhsal planın buradaki yansıması olduğumuz gerçeğiyle yeterince alçak gönüllü, yeterince kabulde, yeterince barış ve uyum içerisinde olabilirsek, o kadar da işlerimizin daha kolay akmaya başlayabildiğini ya da daha zor bile akmaya başlamış olsa bunların içerisinden çok daha esnek ve akışkan olarak geçebildiğimizi görebiliriz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Evet, başka sorumuz herhalde yok. Bugünlük paylaşacaklarımız böyle olsun, böyle kalsın. E, haftaya e, Burcu Göksüzoğlu'nun konferansı olacak. E, Kutsal Alanı Keşfetmek başlığıyla bizlerle olacak. Bizle kalın, yüksek şuurla kalın. İyi akşamlar.